Merhaba, Sinem Tan ben. Oğuzhan Ceyhan Astroloji Akademisi Karma ve Spiritüel Astroloji alanından mezun oldum. 4 yıldır astrolojiyle haşır neşirim. Çok da sevdiğim bir alan. Hobi olarak da devam ediyorum. Kanalbu aracılığıyla sizlerle bu bilgileri paylaşmak istiyorum. Bugün aslında ilk çekimimiz. İlk çekimimizde de biraz böyle astrolojiyle ilgili bilinen hani genel ön yargı, yargı diyebileceğimiz şeyleri konuşalım istedim.
O zaman ilk sorumuz geliyor.
Tabii.
Astroloji deyince birçok insanın aklına önce fal ve geleceği geliyor. Astroloji falcılık mıdır?
Astroloji falcılık değildir. İleriye dönük kehanetler yapar tabii ki. Güçlü hani dayanakları vardır bununla ilgili kullandığı teknikler vardır bir takım bunu yaparken ama herkes aslında doğduğu anda belirli bir potansiyelle gelir. Bunu gösteren de onun doğum haritasıdır. Doğum haritası da doğduğu anda gezegenlerin konumudur, resmidir, yani o andaki fotoğrafıdır. Biz bu dünyada hani etrafımızdaki yani yaşadığımız galaksideki pek çok gezegenin etki alanındayız. Bu yüzden her biri bizi farklı etkiler. Aslında doğum haritamız bizim sahip olduğumuz potansiyelleri, eğilimleri çok belirgin bir şekilde gösterir.
Peki o zaman ikinci sorumuz geliyor. Doğum haritası doğduğumuz anda gökyüzünün pozisyonudur şeklinde bir cevap verdiniz. Şöyle bir örnek üstünden devam edelim. Aynı şehirde, aynı hastanede, yan yana iki ameliyathanede iki erkek çocuğu dünyaya geliyor. Bu erkek çocuklarının gelecekteki yaşantıları birbirinin aynısı mı olacaktır?
Hayır, tabii ki olmaz. Şundan dolayı olmaz. Evet, astrolojik harita, doğum haritanız potansiyellerinizi, eğilimlerinizi gösterir ama bunlar %100 orada gösterildiği şekilde gerçekleşip gerçekleşmeyeceği pek çok şeye bağlıdır. Neye mesela? İşte ailenize, nasıl bir ailede büyüdüğünüze, sosyal çevrenize, beslenme şeklinize, karşınıza çıkan insanlara bağlı olarak değişir. Örnek vermek gerekirse ben hep bunu veriyorum.
Doğum haritasına bakıyorsunuz. Bu söylediğiniz iki kişinin doğum haritasına bakalım. İkisinde de seri katil potansiyeli görelim. İkisinde de var. Aynı birebir. Bir tanesi ileride seri katil oluyor. Bir diğeri de çok iyi bir cinayet romanı yazarı oluyor. Şimdi o seri katil olduğumuz dediğimiz çok olumsuz şeyler yaşıyor. Belki tacize uğruyor ve o potansiyeli gerçekleşiyor. Diğeri çok iyi bir ailede büyüyor, çok iyi bir eğitim alıyor. Ne yapıyor? O içerisindeki o dürtüyü, o güdüyü, o potansiyeli daha olumlu ya da farklı bir şekilde ortaya çıkarıyor. Buradan da görüyoruz ki aslında biz bu potansiyelleri, eğilimleri görerek, fark ederek bunlar üzerinde bir kontrol şeyimiz oluyor elbette ki. Böyle bir fırsatımız var her zaman aslında.
Peki doğum haritamız kaderimiz midir?
Kaderimiz değildir ama buna bilim tabanlı pek çok açıdan, pek çok teknikle bakıyoruz. Hani biz yaklaşıyoruz. Bazı değişmeyen şeyler vardır. Hani onları değiştiremezsiniz. Ama pek çok şeyde, konuda, pek çok etkide değiştirme şansınız, farklı yönlendirme şansınız her zaman vardır.
Peki astroloji ve yaşamımızla ilgili her şey sadece doğum haritasından mı ibaret?
Hayır, yani tabii ki öyle. Doğum haritanız çok büyük bir parçası ama bu işin içerisinde aslında prenatal harita dediğimiz bizim annemizin karnındayken hani etkileyen o enerji alanı dediğimiz öğeler var. Karma dediğimiz aslında bizim bu yaşam değil, geçmiş yaşamlarda da edindiğimiz deneyimlerin bir yansıması var işin içinde. Bunların hepsini ilerleyen programlarda zaten konuşuyor olacağız. Şimdilik böyle söyleyebilirim. Eğer siz de merak ettiğiniz ya da özellikle konuşulmasını istediğiniz bir şey olursa bu videoların altına yorum olarak yazarsanız tabii ki onlardan da bahsederiz.